Fransa'ya gitmem lazım. Şimdi mi? Yani sürpriz oldu diyemem çünkü master'a gideceğim ve master'a başvuru yaptım, vizeye başvuru yaptım. Bunlar pek sürpriz olmuyor sonuçta, hazırlanıp yapılan şeyler. Heyecanlıyım, birazcık korkuyorum çünkü yani abimle yaşadım ama tek başıma yaşamadım. Hiç yurt dışına zaten yaşamadım. O yüzden adapte olmayı bekleyeceğim büyük ihtimalle. Bakalım yani o şekilde güzel olacak gibi duruyor. Heyecanlıyım açıkçası. Bakalım. Artık orada video çekerim herhalde diye umuyorum. Bu şekilde bir update vereyim dedim. Öyle. Gidiyorum. Herhalde görüşürüz. <laughs>